Canım.
Ne güzel bir geceydi.
Evet. İstanbul'a ilk geldiğimiz günlerdeki gibiydi bu gece.
Evet. Ham diye yutmamıştı bu şehir bizi daha.
Dur bakalım. Daha ölmedik. Asıl bundan sonra başlıyor mücadele. Babamlar onun evini nasıl buldu peki?
Her şey yazmamışsın işte bak.
Yazdım sanıyordum ama Gülşen götürdü.
Aa,
Sonunda Gülşen'i de bıktırmış düşün. Dayanamadı kız geldi, her şeyi anlattı.
hayret.
Bunlar oturacak herhalde sabaha kadar.
Benim oturacağım kesin. O kadar çok baklava yemişim ki. <laughs>
Koğuşların ışığı kapanmıştır şimdi. Sırrı abi el feneriyle kitaplarını okumaya devam ediyordur. Erkan annesinin yolladığı gelin adaylarının resmine bakıyordur şimdi melül melül.
Neredesiniz ya?
Bulduk birbirimizi, konuşuyoruz.
Oh.
Kıskandık vallahi.
Gel sen de aşkım.
Daha oturacak mısınız?
Yok, geç oldu zaten.
Fikret, bana bir mide ilacı falan bul, gözünü seveyim. Tatlı yaktı midemi.
Tavlada yenilmenin acısı yakmıştır.
Yukarıda ilaç var. İlaç var da su alayım ben yalnız.
Su koymuş annen, başucumuzda var.
Tamam o zaman. Hadi iyi geceler. Yarın çok erken gideceğiz biz. Belki görüşemeyiz.
Ben kalkarım.
Ben de öpeyim de ne olur ne olmaz.
Kalkarım ben canım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin abicim.
Allah rahatlık versin canım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Hadi sen de yat. O odada yatmak istemiyorsan sedirli odada yat bu gece. Yarın seninle odaları değiştiririz istersen. Sen yukarıda yatarsın.
Gerek yok.
İyi geceler abicim.
İyi geceler.
Babacığım, Tahsin. Hadi oturun yavaş yavaş.
Günaydın.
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 Abin uyuyor. Uyusun yazık.
Tamam.
Hadi buyur.
Günaydın.
Çayları koyuyorum ben.
Koy yavrum.
Bugün ben de babamla şirkete gidiyorum. Cem'le benim ilgileneceğim model evlerin projelerini göreceğiz.
İyi, arabayla gidersin sen de bak.
Abim kalkmış.
Günaydın. Dur tatlım.
Hadi gel.
Bir yüzümü yıkayayım, üstümü giyinip geleyim. Ev o kadar sessizdi ki uyuyorsunuz sandım.
Biz de seni uyandırmayalım diye dikkat ediyoruz.
Her sabah sayım için gardiyanın sesiyle uyanmaya alışığım ben. Geç bile kalmışım.
Dertli etti bu çocuk beni.
Tamam Hayriye. O da alışacak, biz de. İçeride geçen günleri yaşanmamış farz edemeyiz ki.
Cem başlasana hayatım.
Ee, Şevket abi de gelsin.
Siz başlayın, gelir nasılsa yavrum. Babanla çıkacağınıza göre geç kalmayın.
Telefon zilini bile unutmuşum.